Hepinize merhaba arkadaşlar. Mesleki İngilizce dersimizin uzaktan eğitimdeki 15. hafta konularını işleyeceğiz bu dersimizde. Geçen haftaki derste hatırlayacağınız gibi dış yazışmalar, yani işletmelerin kullandığı dış yazışma çeşitlerinden bahsetmiştik. Genelde bunlar mektup formunda oluyor demiştik. Ve bunların farklı çeşitleri, farklı amaçlar için kullanılan farklı çeşitlerinin bulunduğundan bahsetmiştik. Baktığımızda 5 ana sınıfa ayrılıyordu. Bilgi edinme amaçlı gönderilen veya kullanılan yazışma, bilgi verme amaçlı kullanılan yazışma, değişen bir bilginin bildirilmesi amacıyla kullanılan yazışma, ödeme talebi yazışması ve davet yazışması şeklinde bu dış yazışmalar, mektup şeklinde dış yazışmalar kullanılıyor diye söylemiştik. Sonrasında da bu tür yazışmalarda kullanılan, sıklıkla geçen kelimelerin bir dizin halinde size verileceğini söylemiştik. Bu da bu kapsamda değerlendirilecekti. Sonrasında bilgi edinme mektubuna veya yazışmalarına ve bilgi gönderme mektuplarına veya yazışmalarına birer tane örnek vermiştik. Bunların nasıl yazıldığını, içerisinde ne gibi bilgiler bulunması gerektiğine dair. Şimdi de kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu haftaki yazışma çeşidimiz, öğreneceğimiz yazışma çeşidi Letter of Changing Information, yani değişen bilgi mektubu, değişen bir bilgi hakkında yazılan bir işletmenin farklı yerlere gönderdiği mektup çeşidi. Mektubu gönderen Symphony of Sound, yani Sesin Senfonisi isminde bir işletme. Altta adresi verilmiş, Tennessee, yani Birleşik Devletler'de bulunuyor. 12. Ana Cadde, Arlington, Tennessee'deymiş. 21 Kasım'da yazılmış. Alıcı olarak da hemen sol alt tarafta Alicia Hathaway isminde bir kişiye gönderiliyor. Onun da yine Arlington, Tennessee'de, Birleşik Devletler'de yaşayan bir başka kişi, bu mektubun muhatabı olan, adres bilgileri verilmiş ve mektup şöyle başlıyor. Dear Miss Hathaway, Sayın Bayan Hathaway, forthcoming price change, yani yaklaşan veya öngörülen fiyat değişikliğine ilişkin burada altı çizili şekilde mektubun ne ile ilgili olduğu konusu bir nevi burada ilk satırda verilmiş arkadaşlar. Season tickets for this year's symphony are going on sale next month and we wanted you to be among the first to know. Evet, bu yılın sezonluk biletleri Bu senfoni hakkında bu yılın sezonluk biletleri gelecek ay satışta olacak ve bunu ilk bilenlerden birisi de siz olun istedik diye yazılmış arkadaşlar ilk cümlede. Bir giriş yapılmış bu şekilde. Anlıyoruz ki burada Sesin Senfonisi şirketi vereceği hizmet hakkında veya bu bir gösteri şirketi de olabilir, müzik gösterisi de yapıyor olabilir ki muhtemelen bu şekilde, çünkü sezonluk biletler sattığına göre bunu anlayabiliyoruz. Gelecek ay biletlerin satışa çıkacağını ve bununla ilgili fiyatlandırmanın ilk kez bu tip müşterilere yapıldığını bize söylüyor. As you probably know, rental prices have skyrocketed through Tennessee this year. Evet, burada da bu yapılacak olan fiyat değişikliğine ilişkin bir ısınma türünden diyebileceğimiz, yani bu değişikliğe neden gerek duyulduğuna dair bir cümleyle başlanmış. Bildiğiniz üzere veya belki biliyorsunuzdur şeklinde başlamış. Tennessee eyaletinde kiralık fiyatları skyrocketed dediğimiz arkadaşlar, yani göğe çıktı, yani göğe fırladı dediğimiz anlama geliyor Türkçe'de. Kira fiyatlarının çok yükseldiğini bu yıl içinde Tennessee'de kiralık yerlerin fiyatlarının çok yükseldiğini söylemişler. Due to our increase in rent at the Arrington Forum, we are finding it necessary to raise the price of our season tickets from $228 to $275. Evet, burada da durumu destekleyici, yani artık fiyat değişikliğine, ne tür bir fiyat değişikliğine gidildiğine dair ikinci bir cümleyle ilk cümle desteklenmiş oluyor. Bu sebeple, yani Arrington Forum'da bulunuyormuş bu şirket, Sesin Senfonisi şirketi. Arrington Forum isminde bir yerde. Bu muhtemelen bir alışveriş merkezidir. Burada bulundukları yerdeki kira fiyatlarındaki yükselme nedeniyle bu sezonluk bilet fiyatlarında 228 dolardan 275 dolara artacak şekilde bir değişikliğe gittiklerinin bilgisini vermiş bu cümlede de. Single viewing tickets will also be subject to a price increase. Ayrıca sezonluk almak istemeyen kişiler için, belli günlerde gösteriye veya dinletiye gelecek olan kişiler için de tek izlemelik veya tek girişlik biletlerinde bir fiyat artışına maruz kalacağı üçüncü cümlede, pardon dördüncü cümlede verilmiş arkadaşlar.
Bir sonraki paragrafa geçiyoruz. We hope that you will consider purchasing season tickets for next year despite this change. Evet, burada da müşteriyi işte ikna etme amaçlı bir paragraf yazılıyor. Paragraf yazılmış. Diyorlar ki gelecek senenin sezonluk biletlerini almayı düşünmenizi umut ediyoruz diye söylenmiş. Yani bu yapılan değişiklikten sonra gelecek senenin sezonluk biletlerinde almayı düşünmenizi umut ediyoruz diye, umuyoruz diye söylenmiş, yazılmış bir sonraki paragraftaki cümlede. The Arrington Symphony has been together for 23 years and relies on season ticket holders to fill 25% of the seating at each event. Evet, burada da neden bu durumun gerekli olduğu yine bir başka destekleyici cümleyle yazılmış. Burada bahsedilen Arrington Symphony, yani Arrington'da bulunan senfoni orkestrası 23 yıldır birliktedir diye söylenmiş ve bu şekilde yani sezonluk bilet satın alan kişilerin her bir gösteride, her bir dinletide toplam koltukların %25'ini dolduracağını umut eder, buna güvenir ve bu şekilde iş yapar şeklinde bir başka cümle söylenmiş, yazılmış. Without your support, the Arrington Symphony could be forced into retirement before its 25th anniversary. Burada da yine ikna etmek, karşıdaki kişiyi ikna etme amaçlı bir cümle daha yazılmış arkadaşlar. Eğer bu şekilde sezonluk bilet alıp koltukların işte her seferinde, her bir dinletide veya gösteride %25'i bu şekilde doldurulmazsa ve bu şekilde Arrington Senfonisi'ne destek sağlanmazsa bu senfoni orkestrasının 25. Yıl dönümünü görmeden emekliliğe zorlanacağını, emekli edilmesi gerekeceğini cümlesi bu şekilde yazılmış. Bu üçüncü paragraftaki son cümlede. Ve son paragrafta to purchase tickets for the 2000 season dediği burada yılı temsil ediliyor arkadaşlar. Yıl boş bırakılmış. Please visit our website at www.arringtonsymphony.net or call the ticket agent representative at 615-395-8750.
Evet, burada da biletleri nereden, nasıl temin edebileceklerine ilişkin bir bilgi verilmiş. Biletleri satın almak için, yani 2000 artık 21 sezonu diyebiliriz. 2021 sezonunun biletlerini satın almak için burada verildiği şekilde arringtonsymphony.net internet sayfamızı veya biletleme temsilcimizi bu 615 395 87 50 numarasından arayarak 2021 sezonu biletlerini satın alabilirsiniz diye bilgi verilmiş. Son cümlede "We look forward to having you in our audience again next year." Evet, önümüzdeki senede sizleri izleyicilerimiz arasında görmeyi dört gözle bekliyoruz, umut ediyoruz şeklinde mektup bitirilmiş. Yours truly, Colin Fairchild, Promotional Director. Evet, saygılarımla, içtenlikle Colin Fairchild isimli burada promosyon müdürü, yani bu tip fiyatların belirlemesinde görevli olan kişi ismi ve unvanı ile birlikte verilmiş ve mektup tamamlanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir mektup yine. Girişte konunun en başında bu mektubun ne olduğu, neyle ilgili olduğu altı çizili birkaç kelimeyle, yani konu, bir nevi konu şeklinde verilmiş. Sonrasında hemen bu duruma ilişkin bir giriş cümlesi, yani bu fiyat değişikliği olacak ve bunu ilk siz bilin istedik şeklinde bir giriş cümlesi. Sonrasında bu fiyat değişikliğine neden gidildiğine dair, bunu işte bu fiyat değişikliğinin neden yapıldığına dair açıklayıcı bir başka paragraf. Sonrasında da bu durumun, yani bu fiyat değişikliğinin karşıdaki kişiyi satın alma veya almama yönünde olumsuz etkilememesi açısından onu ikna etme amaçlı kısa üç cümle daha yazılarak kişiyi, bu mektubun muhatabını en sonunda biletleri nasıl temin edebileceğinin bilgisi verilerek mektup sonlandırılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir mektup, basit bir yazışma ve söylemek istenenler de rahatlıkla açık bir şekilde anlatılmış. Evet, bir sonraki yazışma çeşidimiz Letter of Request for Payment, yani ödeme talebi mektubu. Bu mektup çeşidinde de Samson Stationery, yani Samson'ın kırtasiye dükkanı isminde bir başka dükkan, bir başka işletme bu mektubu yazıyor.
Altında adres bilgileri verilmiş, telefon bilgileri verilmiş. 21 Şubat 2000 bilinmeyen bir tarihte gönderiliyor. Mektubun alıcısı Mr. Ken Davis, Bay Ken Davis isminde Hanson's Montessori School, Hanson'ın Montessori okulunda görevli bir kişi kendisi Ken Davis. Sonrasında adres bilgileri verilmiş ve bu mektubun referans numarası olarak 223 nolu, muhtemelen bu aralarında geçen bir şeyin, alışverişin fatura veya benzeri numara bilgisi olabilir. O verilmiş. Sonrasında da mektuba başlanmış arkadaşlar. Dear Miss Davis, Sayın Bay Davis, altta hemen diğer önceki tüm mektuplarda olduğu gibi mektubun ne ile ilgili olduğu altı çizili iki kelimeyle özetlenmiş. Outstanding invoice, yani bekleyen, ödenmemiş bir fatura hakkında bu mektubun yazıldığı bize söyleniyor, bize belli ediliyor veya muhatabına. Evet, mektubun başlangıcında ilk paragraf, ilk cümle: Our records show that you have an outstanding balance dating back to January 2000. Bir işte tarih, yıl bilgisi verilmiş. Bunu 21 diye kabul edebiliriz. 2021 Ocak ayından kalan, yani bizim kayıtlarımıza göre diyor ki sizin 2021 Ocak ayından kalan bir ödenmemiş bir miktar borcunuz olduğu kayıtlarımızda görünüyor veya kayıtlarımız bize bunu gösteriyor şeklinde bir giriş cümlesi yapılmış. Your January invoice was for $445 and we have yet to receive this payment. Evet, ikinci şeyde bu borcun ne kadar olduğunun bilgisi verilmiş. Öncelikle borcu olduğu, sonrasında borç bilgisi hemen takip eden cümlede yazılmış. Ocak ayı faturanız 445 dolardır ve biz bu ödemeyi henüz almadık şeklinde. Biz bu ödemeyi henüz almadık şeklinde ikinci bir cümle yazılmış. Üçüncü cümlede de please find a copy of the invoice enclosed. Yani burada da öncelikle miktarı verilen borcun bir de kanıtı veya göstergesi niteliğinde borcun kaynağı olan fatura bu şeye, mektuba iliştirilmiş. Mektubun ilişiğinde gönderilmiş. Onu da şeyle birlikte mektubun ilişiğinde bulabilirsiniz bu şeyin 445 dolarlık ödenmemiş borcun faturasını şeklinde ilk paragrafın son cümlesinde bu şekilde yazılmış. İkinci paragrafa geçtiğimizde "If this amount has already been paid, please disregard this notice." Evet, burada da ilk paragrafta borç istenmişti. İkinci paragrafta da borcun nasıl ödeneceğine dair, ödenmesi gerektiğine dair veya borç ödenmezse ne olacağına dair bilgiler veriliyor. Eğer bu miktar ödendiyse bu hatırlatmayı göz ardı edin diye ilk cümlede yazılmış. Eğer yani bu mektup gönderilen bu yazışma mektubu yazıldığı tarihte veya bu kişiye ulaşana kadar borç ödemesi yapıldıysa bu hatırlatmayı göz ardı edin diye yazılmış ikinci paragrafın ilk cümlesinde. İkinci cümleye geçtiğimizde "Otherwise, please forward us the amount owed in full by March 1st, 2021." Eğer ödenmediyse, eğer halen ödeme yapmadıysanız lütfen borçlu olduğunuz miktarı tam olarak 1 Mart 2021 tarihine kadar ödeyin, bize yönlendirin şeklinde ikinci cümle ilk cümleyi destekler şekilde yazılmış arkadaşlar. Üçüncü cümleye baktığımızda "As our contract indicates, we begin charging 5% interest for any outstanding balances after 30 days." Evet, burada da eğer 1 Mart'a kadar ödeme yapılmadığı takdirde ne olacağının bilgisi verilmiş. Burada da deniyor ki aramızdaki kontrat, anlaşma belirtiyor ki aramızdaki anlaşmada belirtildiği üzere ödenmemiş miktarlar için ve faturalar için 30 gün içerisinde ödenmemiş faturalar için 30 gün geçtikten sonra %5 faiz işletmeye başlayacağız şeklinde bilgi verilmiş arkadaşlar. Eğer 30 gün içerisinde bir hesap kaldıysa bunun ödenmediği takdirde %5 faiz işlemeye başlatılacağı bilgisi verilmiş. Evet, son paragrafta da arkadaşlar yine teşekkür edilerek mektup bitirilmiş. Thank you in advance for your cooperation. We hope to continue doing business with you in the future. Evet, böyle bir durum çözümlendikten sonra, yani mektubun muhatabı olan kişi borcunu ödedikten sonra, yani borcunu ödeyeceği düşünülerek şimdiden teşekkür ederiz. İşbirliğiniz için şimdiden teşekkür ederiz diye yazılmış.
Evet, dedik ki mektubun muhatabı olan kişinin borcunu ödeyeceği farz edilerek, düşünülerek şimdiden işbirliğiniz için teşekkür ederiz ve sizinle tekrar gelecekte iş birliği yapmayı umut ederiz, iş yapmayı umut ederiz şeklinde mektup tamamlanmış arkadaşlar. Sincerely, içtenlikle, samimiyetle Maria McPhee. Bu şeyi mektubu gönderen kişi Samson Kırtasiye işletmesi adına accountant olarak verilmiş ünvanı, muhasebeci ve yine en altta da başta söylediğim gibi ödenmemiş faturaya ait fatura numarası en alt kısımda verilmiş arkadaşlar ve mektup bu şekilde tamamlanmış. Ödeme talebi mektubunun örneği de bu şekildeydi. Bir de son bir mektup çeşidimiz daha var. O da Letter of Invitation, davet mektubu. Bu davet mektubu diğerlerinden biraz daha ne diyelim az resmi bir şekilde yazılıyor arkadaşlar. Öbürleri biraz daha işin yani işletmeler arasında veya işletmeyle müşterisi arasında geçtiği için biraz daha resmi bir dille yazılıyor. Ama burada aynı şeyi söylemek pek şey değil. Yani biraz daha az resmi bir dille yazıldığını söyleyebiliriz. PJ Party isminde pijama partisi olacağına dair bir davet mektubunun olduğunu görüyoruz. Bu şeyin gerçekleşeceği yer bilgisi verilmiş. Kanada'da Cambridge'de bir adres verilmiş. Altta telefon numarası yine 7 Nisan 2021 kabul edebiliriz. Mektubun gönderildiği tarihi. Hemen alt kısmında Dear Valued Customer şeklinde mektup başlamış. Değerli müşterimiz, sayın değerli müşterimiz, kıymetli müşterimiz. İlk paragrafta Our records show that you have been a customer of PJ Party Inc. since our grand opening last year. Evet, yine kayıtlarımız gösteriyor ki, kayıtlarımız bize söylüyor ki siz PJ Party, Pijama Partisi şirketinin geçen seneki büyük açılışımızdan bu yana müşterisisiniz diye yazılmış ilk cümlede. İkinci cümlede de bu müşterilikten dolayı bir şey olacağı, davet olacağının sinyalini alıyoruz ilk cümleden. We would like to thank you for your business by inviting you to our preferred customer Spring Extravaganza this Saturday. Evet, burada da bir bahar pizza partisi muhtemelen cumartesi günü düzenlenecek olan, önümüzdeki cumartesi günü düzenlenecek olan bir pizza partisine davet edildiğine dair ikinci cümlede açıklama yapılmış. Bizimle iş yaptığınız için Bir senedir bizim müşterimiz olduğunuz için sizi önümüzdeki cumartesi düzenleyeceğimiz pizza partisine işte seçilmiş veya davetli müşteri olarak davet ediyoruz şeklinde ikinci cümlede yazılmış. İkinci paragrafa geçtiğimizde Saturday sales event is by invitation only. Evet, bu parti hakkında veya davet hakkında bu paragrafta bilgi verilmiş arkadaşlar. Cumartesi günü gerçekleşecek olan bu partide gerçekleştirilecek olan satış organizasyonu veya satış olayı diyeyim veya faaliyeti sadece davetiye usulü gerçekleştirilecektir. Yani bu mektubu veya bu davetiyeyi alan kişiler bu etkinliğe katılabilecek şeklinde bilgi verilmiş ilk cümlede. İkinci cümleye baktığımızda all of our stock, including pajamas and bedding, will be marked down from 50 to 80% off. Evet, burada da durumun yani mektubu gönderilen kişinin, muhatabın ilgisini çekmek amacıyla ellerinde bulunan bütün, stoktaki bütün ürünlerin ki bu ürünler pijamalar ve yatak takımları veya yatak kıyafetleri olarak nitelendirilmiş, açıklanmış. 50 ile %80 arasında, %50 ile 80 arasında indirime gidileceği, fiyatlarının bu şekilde düşürüleceği bilgisi de verilmiş ikinci cümlede. Üçüncü cümleye geldiğimizde Doors open at 9 a.m. sharp. Etkinliğin ne zaman gerçekleştirileceği bu önümüzdeki cumartesi demiştik ve saat sabah 9'da kapılar açılacaktır, işletmenin kapıları açılacaktır ve bu etkinlik başlayacaktır şeklinde üçüncü cümlede bunun zaman bilgisi verilmiş. Complimentary coffee and donuts will be served. Ayrıca bu etkinlik sırasında bedava kahve ve çörekler de çörek servisi de yapılacaktır şeklinde bir sonraki cümlede bunun bilgisi de verilmiş. Public admission will commence at noon. Evet, bu şekilde yani davetli olarak bu alışverişi veya bu olaya katılan kişilerin ardından bu düzenlenen etkinliğe normal halk da, yani bu davetli müşterilerin dışındaki kişiler de 12'den itibaren bu olaya dahil edilecektir, bu etkinliğe dahil edilecektir şeklinde bunun bilgisi de verilmiş son cümlede, ikinci paragrafın son cümlesinde. Bir sonraki paragrafa geçtiğimizde in addition, please accept the enclosed $10 gift certificate to use with your purchase of $75 or more. Evet, burada da yine mektubun muhatabı olan kişiyi hem bu işte etkinliğe, bu davete katılmasını sağlamak hem de davette bir şeyler almasını işte sağlamak amacıyla veya teşvik etmek amacıyla 10 dolarlık bir hediye çeki gönderdiklerini, bunu kabul etmelerini rica ediyorlar. 75 dolar ve üzerinde bir alışveriş yaptığı zaman bu gönderdiğimiz 10 dolarlık hediye çekini kullanabilirsiniz şeklinde bu paragrafta bilgi verilmiş. Ve son cümlede de "We look forward to see you at PJ's on Saturday. Please bring this invitation with you and present it at the door." Evet, mektubun başında da söylediğimiz gibi bu etkinliğe, bu olaya davetiye ile girildiği için bu mektubu yanında getirmesini istiyor mektubun muhatabından ve bunu kapıdaki görevliye göstermesini istiyor ve sizi PJ işletmesinde, PJ Pijama Partisi işletmesinde önümüzdeki cumartesi günü görmeyi umut ediyoruz. Dört gözle bekliyoruz şeklinde yazıp bitirmişler arkadaşlar mektubu. Sincerely, içtenlikle. Bu mektup direkt olarak şeyden geldiği için, işletmeden geldiği için bu mektubu yazan kişinin veya gönderen kişinin isim veya ünvan bilgisi verilmemiş arkadaşlar. Önceki mektuplarda olduğu gibi direkt olarak işletmenin bilgisi verilmiş. Mektubun başında ve sonunda da ekstra bir şey yazılmamış gördüğünüz gibi. Davet mektupları da böyle arkadaşlar. Davet mektubunun da örneğini bu şekilde vermiş olduk. Yine öncekiler gibi oldukça basit ve ne yapılmak istendiği, ne söylenmek istediği oldukça basit 2-3 cümleyle her bir paragrafta açıklanmış gördüğünüz gibi. Ve müşterinin veya bu gönderilen mektubun muhatabının bir nevi manipülasyonu, bir nevi işte hem teşvik edilmesi hem yönlendirilmesi açısından hem cümleler ona göre seçilmiş hem de buna bağlı olarak mesela hediye çeki kullanımı o kişiyi hem davete gelmesini sağlayıp hem de davette alışveriş yapmasını sağlayacak şekilde bir uygulama yapılmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buna benzer davetiye mektuplarını siz de iş hayatınıza başladığınızda bu tip organizasyonlar düzenleyeceğinizde yazarsanız, özellikle işte yurt dışından müşterileriniz olursa bu şekilde mesleki İngilizce terimlerini ve cümlelerini kullanarak bu şekilde davet mektupları yazabilirsiniz arkadaşlar. Benim bu derslik anlatacaklarım bu kadar. Gelecek haftaki son dersimizde bu tip yazışma, dış yazışma iletişim şekillerinde kullanılan, sık kullanılan kelimelerle ilgili hazırladığımız bu dizin bilgilerini vereceğiz. Ve sonrasında yine daha fazla iş mektubu örnekleriyle son dersimizi yapıp bitireceğiz arkadaşlar. O dersimizde görüşene kadar kendinize iyi bakın.